NavyTrack, takip, kontrol ve yönetim. Yapay zeka destekli G P S araç ve nesne takip ve filo yönetim sistemleri. Rota kayıt, yapılan bütün yol güzergah ve beklemeleri raporlarla alın. Kilometre kayıt, vergi dairesinin istediği formatta kilometre kaydı. İş ve özel sürüşleri ayırın. Filo yönetimi, araçlarınızın bakım, sigorta, yakıt gibi analizlerini yapın. Raporlar, çeşitli ve özellikli raporlar ve detaylı analizler. Sanal çit, harita üzerinde yasaklı bölge oluşturun, o bölgeye giriş çıkış kontrolü sağlayın. Sürücü tanıma, aracı kimin sürdüğünü anlık ve geçmişe dönük görün. Blok sistemi, mesai dışı araç kullanımını engelleyin. Alarm, ihlal ve acil durumlar için anında S M S ve e-posta bildirimi alın. Sürücü tanıma. Sürücü aracı çalıştırdıktan sonra şifreyi girmelidir. Şifre girildikten sonra araç çalışır ve aracı kimin kullandığı sisteme bildirilir. Ekstra özellikler. O B D C A N bus verilerini okuyun. Takograf dosyalarınızı otomatik olarak indirin, denetimlere hazır olun. Yakıt takibi ile tasarruf edin, yakıt hırsızlığını engelleyin. Araçlarda ve soğuk hava depolarında ısı takibi yapın. Uzaktan otomatik olarak takograf dosyalarını indirin, denetimlere hazır olun. Yakıt takibi. Yakıt seviyesi anormal bir şekilde değiştiğinde tarafınıza anında S M S ve e-posta bildirimleri ulaşır. Sürücü seyir defteri. İş ve özel seyahatlerinizi ayrıştırın. İş kilometresine ilişkin giderleri vergi dairesine bildirin. Konteyner ve nesne takibi. Elektrik kaynağı bulunmayan alanlarda değerli yük ve nesneleri takip edin. Mıknatıslı montaj. Uzun pil ömürlü, güneş enerjisiyle şarj, hemen kullanım. Görüntülü takip. Canlı araç içi görüntülerini izleyin. Kaza anında kaydedilmiş videoları oynatın. Geçmişte otomatik kaydedilen videoları izleyin. Navy Temp, ısı takibi, soğuk zincir ve güvenlik çözümleri. Soğuk hava deposu ve araçlarınızda ısı ve nem takibi yapın. Denetimlere hazır olun. Isı değişimlerinde S M S ve e-posta bildirimi alın. Sayısal ve grafiksel raporlar ve detaylı analizler. Bozulan ürünlere son, sıfır zarar, daha fazla kar. Kapı açılışı tespiti. Tır coğrafi konum belirleme ve dorse tanımlama.
Navytask Personel Yönetimi ve Saha Görev Programı. Çalışanlara görevler atayın ve online takip edin. Görev ihlallerinde bildirim alın. Çalışanlarla kapalı devre iletişim kurun. Dijital görev formu doldurtun ve müşteriye imzalatın. Personel çalışma saatlerini takip edin. Performans analizleri, otomatik adres optimizasyonu. Çalışanların bulunduğu yere, beceri grubuna ve mevcut iş yüküne göre işleri atayın. Görevler arasında verimli rotalar oluşturun. Daha az yakıt gideri, müşterilerle daha fazla zaman. Güneş enerjili cihazımızla tanışın. Güneşle şarj, montajsız, çalınma uyarısı, su ve toza dayanıklı, ısı takibi ve Bluetooth özellikli. Gemi takibi. NavyTrack artık deniz milini destekliyor. Elektrikli araçları da destekliyoruz. Filonuzdaki elektrikli araçlarınızın pil seviyesi, pil sağlığı, pil sıcaklığı gibi bilgileri her zaman kontrolünüzde. Sektörlere özel çözümler, lojistik ve transport. Soğuk zincir endüstrisi, HoReCa, gıda ve içecek. İnşaat sektörü, ağır ekipman ve iş makineleri. Şehir içi ve şehirler arası yolcu taşımacılığı. İnfra altyapı sektörü. Sağlık sektörü. NavyTrack hepsi bir arada çözümlerle tamamen dijitalleşin. Katı kontratlara son, hizmet almama hakkınızı kullanın. Kullandığınız kadar ve sahip olduğunuz araç sayısı kadar ödeme yapın. dört G ve beş G cihazlarımızla yüksek verimliliği, yedi yirmi dört dedike müşteri desteğiyle de farkımızı hissedin. İsteğe özel çözümler için iletişime geçin ve bizden demo isteyin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.